Merhaba arkadaşlar, ben Asra. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz kadarıyla tek hesaplaşma modunu yarışmaya katılan haritalara devam ediyoruz ve devam ediyoruz çünkü aklıma başka video şey gelmedi ve tek hesaplaşma haritalarını seviyorum. Dum. Pişt, pişt, pişt. Nope. Ortaya. Cidden mi? Beğenmedim. Beğenmedim ortayı. No, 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 no. Hiç şaşırmadım. Bu fena değil ya. Devam edelim. Aa bak, bu hoşuma gitti aslında. Bu güzel bir harita. Dümdüz. Kutular var. Fazla değişiklik yok. Yani diğerinden daha güzel mesela bu harita. Sizce? Neyse ya, adam onu koydu. Bu güzel. Türk yapmış <laughs> zaten. Devam edelim. Şuradaki Spike çok şanslı. Ha neyse, herkes dağıldı. Bir şey sorun olmayacak. Hadi Mortis, hadi Mortis, öldürürsün Mortis.
Nerede? Ne haber Dynamike? Hadi gel de. Ben de şimdi onun yanına. Yeah, bak bu orta ama hoşuma gitti. Yan yana duruyorsun da sonra <gasps> Brawl Pass gelmiş. Bundan sonra onu açalım. Bundan sonra onu açalım. <laughs> Ha, hayır, bu harita güzel değil bence. Öyle fazla. Sevmedim. Herkes de genelde haritalar Dynamite'lık olduğu için Dynamike oluyor ama bu harita hiç Dynamite'lık değil. Burada birazcık olsun Dynamike. Evet. Hayır. No. Neyse. Şu kutuyu açalım. Şu kutuyu açalım. Umarım kutu gelmiştir bu sırada. Bir şey çıkmadı.
Sneaky time. We can do this. Don't call me honey.
Bu sırada ben Nisa'ya maxladım bakın. Şimdi sıra Rico'da. Devam. Fena değil.
Don't make me get Nita. Leon in the lead. What's this?
Beğendim. Ben beğendim. Bu sırada o savaş kutusunun içinde şöyle süper bir karakter çıkabilirdi biliyor musun? Yok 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 yok. Yok yok yok. <laughs> Bu bütün video zamanını alır ama ya. Zaten 10 dakikalık video çekebiliyoruz.
İlerleyelim. İlerleyelim. O kadar fena değil aslında da. Bir şey yok ki ya burada. Aa, Shelly. Birbirlerimizi öldürdük. Yok, vazgeçtim, bu güzel. Ya, bu güzelmiş, şimdi oynayayım. Öğreneceğiz. Hiç kutu yok mu ya bunda? Ben buradan vurabiliyorum. Bir tane kişiye haksızlık yapmış burada. Oh, oh. Alalım hemen. Hayır, gelme sen. Sen gelme. Bu güzel değil.
Time to brawl. We can do this.
Al ve ortaya bom. Yok, yok, yok. Orada sakin falan kazanır da öldük. Yok, ölmeyecek. Bu güzel. Ay, bu güzel dedim, bu kötü. Hadi son birine daha bakalım. Sonra videoyu kapatıyoruz.
Time to brawl.
Aldık. İlla ki böyle buradan dolaşmalık şeyler fazla iyi olmuyor ya. Aa, ama böyle olunca güzel oluyor. Sen dolaşıyorsun, sonra sana bedava kutu geliyor.
Hadi son bir tane daha. Evet. Hadi bakalım, dörtlü kolluk. Bir dynamite. Gördüm. Yok, ben öyle boş boşuna gelmiş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmak zorundayız.
Nap time. You are so bad. Oh my god.
Neyse, boş ver, bay bay.